Taç atışıyla devam edecek mücadele. Recep aldı şimdi topu taç atışını kullanmak için. Uzun bir taç gelebilir. Emrah'a doğru Doğukan bıraktı, out. Barış kullanacak şimdi kale vuruşunu İsmet Paşa'da. Sedat. Seymen'in koşu yoluna taç. Seymen kafayı vurdu Recep. Seymen'le mücadelesi Recep sağına aldı. Recep sıyrılabilecek mi rakibinden? Kale vuruşunu gösterdi hakem. Taç atışı kullanıldı. Emrah sırtına yapıştı rakibini, serbest vuruş. Seymen kullandı, bıraktı. Seymen döndü geriye Doğukan. Özkan şimdi topla buluştu. Özkan rakibinden sıyrılamadı. Şimdi uzaktan bir şut. Seymen'in müdahalesi. Kaleci Barış için kolay bir top oldu Özkan. Verdi pasını. Ön alanda baskı var Buca Juniors oyunculardan. Baskıdan pasla çıkmayı başardı. Tolga topuk pas denemesi, top Tolga'da kaldı. Şimdi sağ çizgi, uzaktan bir şut direkten dışarıya gitti. İsmet Paşa yine yaklaştı gole. Serbest vuruşu İsmet Paşa takımı kullanacak. Kaleyi cepheden gören yoktu. İki kişilik Buca Juniors parası uzak köşeye barajdan döndü. Atak devam edecek, topun gelişini orada bir vuruş Özkan'dan out. Serbest vuruşu İsmet Paşa kullanacak. Direkt kaleye doğru barajdan döndü. Sedat döndü. Kalecisi Barış'a riskli top orada. Orada şut geldi, direkten dışarıya çıktı. Hatadan gol geliyordu Buca Juniors adına. Değerlendiremediler bu pozisyonu. Tolga Hasan mücadelesi. Tolga'nın yaptığı müdahale, hakem Buca Juniors'la yine verdi serbest vuruşu. Hasan'la girdi. İkili mücadele vardı. Doğuş. Doğukan karşıladı orada. Şimdi Özkan. Pası Recep'in müdahalesi taç. Özkan kullanacak taç atışını İsmet Paşa'da. Tolga'ya doğru.
Tolga abi görüyor, Tolga abi. Sakin.
Hakem bu kez İsmet Paşa lehine verdi. Yine Tolga ve Hasan ikilisi. Hakem iki oyuncuyu da uyardı.
Serkan topun gerisindeki isim yerden gönderdi. Barajdan taç. Tolga, Hasan yine orada mücadele. Özkan alabilecek mi önüne? Özkan vurdu. Kaleci müthiş, müthiş çıkardı. Uzun gönderdi. İsmet Paşa'nın yoğun bir baskısı var. İkili mücadelelerde bu baskıyı uyguluyorlar. Seymen çıktı oyuncuların arasından, Seymen kaleye baktı. Verdi pasını. Serkan geri topun geçti, vuramadı. Çaprazdan vurdu, direkte patladı. Etkili geldi yine İsmet Paşa, direkten taca çıktı top. Şimdi Emrah. Pası indi çizgiye. Çaprazdan bir vuruş. Barış çıkardı bu kez. İki kalede de ard arda tehlikeli pozisyonlar. Serkan çıkardı. Özkan. Terse dönmek istedi. Savunmanın müdahalesi var Seymen. Seymen müthiş bir top orada. Savunma çok dikkatli. Recep. Recep çıkartırken Tolga'da kaldı o top. Şimdi Serkan. Şutu Hasan karşıladı. Özkan. Bıraktı. Serkan iki ayağında çok iyi kullanıyor. Hasan yine karşıladı. Taç. Arda arda şutlar İsmet Paşa'dan. Serkan çaprazdan şut, direğin dibinden dışarıya gitti. Köşe vuruşu. İsmet Paşa baskıyı arttırdı. Buca Juniors karşısında. Özkan kullanacak. Kullandı. Ön direkte Recep karşıladı. Köşe vuruşu taç atışına dönüştü. Sedat. Serkan terse döndü. Özkan taç. Taç atışını İsmet Paşa kullandı. Çaprazdan bir vuruş yine. Yine müdahale var. Hemen kullanıldı. Bir şut daha geldi. Gol geldi. İsmet Paşa denedi, denedi, denedi. Sonunda çektiği şutların karşılığını aldı Serkan'ın golü. Skoru 1-0'a getirdi Buca Juniors karşısında. Melih kullanacak. Kale vuruşunu Buca Juniors'ta Seymen kafayla indirdi. Şimdi Özkan. Özkan pası, taç atışı. Sedat. Uzak köşeyi, yakın köşeyi düşündü. Direğin dibinden dışarı gitti, out. Recep kullanacak yine. Uzun gönderdi. Doğukan'ın kontrolünde out. Kaleci Barış.
Seymen'e doğru bir top. Recep de o noktada. Seymen yetişebilecek mi? Seymen çevirdi Melih. Ön direğe de koşu vardı. Şimdi Umut. Umut pasını verdi Emrah. Kontrolü iyi. Emrah döndü. Şut açısı, şutu kaleci Barış. Etkili bir şut geldi Emrah'tan. Barış gol izni vermedi bu pozisyonda. Sedat şimdi. Özkan. Sedat. Çıkart topu oradan. Hasan'da kaldı o top. Verdi pası şimdi Emrah. Pası Emrah, top kaybı geldi orada. Çıkardılar topu oradan Seymen. Döndü geriye. Doğukan döndü. Riskli hareketler Doğukan'dan, kaleci Barış'a döndü. Barış'tan da riskli hareket. Hata gelmedi orada. Doğukan uzun oynadı Hasan. Sağ çekti Hasan. Verdi pasını Doğukan'dan, yine çok kritik bir müdahale. Savunmanın sigortası İsmet Paşa'da. Savunmanın arkasında Tolga'ya doğru. Tolga, kaleci Melih. Doğukan. Verdi pasını. Seymen. Seymen döner dönmez Hasan'dan döndü. Çok sert vurdu Seymen. Hasan savunmada dikkatli. Özkan. Tekrar Seymen Diler. Seymen sıyrıldı, çevirdi içeriye. Tolga sıyrılamadı rakibden. Hasan aya. Top Umut için zor top, yetişemedi taç. Seymen kullandı Serkan. Verdi pasını Özkan. Kaleye baktı. Sert gönderdi. Recep'ten döndü yine. Normalde Buca Junior takımı bu kadar çok şut çekerdi. Bu maçta İsmet Paşa takımı Buca uzaktan bir şut, Umut çok iyi düşündü. İstediği vuruşu yapamadı. Akıllı düşündü. Özkan. Tolga ile 2'ye 1'e girdi. Emrah bırakmadı. Şimdi Umut. Umut, Seymen'in yaptığı müdahale. Serbest vuruş. Kenarla bir diyalog var orada. Hasan topun gerisindeki isim.
Hasan uzaktan gerildi. Hasan vurdu. Doğukan Döldüş. Kaleye gidiyor gibiydi top. Doğukan şansa izin vermedi. Yerden kesilen top. Doğukan yine karşıladı. Özkan uzaklaştırdı. Şimdi savunmanın arkasında Tolga karşı karşıya Emrah karşıda. Tolga vurdu yandan out. Emrah uzun gönderdi. Savunmada Sedat dikkatli. Özkan düştü orada. Umut verdi pasını. Yine anlaşmazlık Buca Juniors'a. Bugün o kimyayı yakalayamadılar. Alışık olduğumuz Buca Juniors oyununu göremiyoruz bugün. İsmet Paşa karşısında Seymen kullanacak şimdi. Taç atışını. Serkan açtı oyunu. Sedat. Uzun gönderdi. Umut'un müdahalesi. Emrah. Döndü geriye Recep. Tekrar Recep. Recep Seymen mücadelesi. Recep vücudunu kullan. Çaprazdan şut, Barış çıkardı. Etkili geldi Recep'le sağ çizgiden Buca Juniors beraberlik golle çok yaklaştı. Gol mü orada? Gol geldi, 1-1 oldu. Buca Juniors geldi. Önce Recep'in şutu. Devamında köşe vuruşu. Gol geldi. Buca Juniors 1. Hasan golün ismi İsmet Paşa 1. Hasan. Verdi pası, geçmedi. Hasan Doğukan mücadelesi. Recep, Tolga. Recep'te kaldı. Doğukan geldi orada. Kaleciye kadar gitti o top. Şimdi Apo'ya doğru. Serkan'ın önünde kaldı top. Çaprazdan bir şut yandan out. Top bir anda Serkan'ın önünde kaldı. Serkan. Açtı oyunu Özkan. Tekrar Serkan bıraktı Özkan. Terse döndü. Seymen. Pası kısa düşer mi? Sedat. Özkan çaprazdan kaleye baktı o da pasını verdi. Buca Juniors araya girdi orada. Şimdi Umut'la hızlı çıkabilecekler mi? Umut gidiyor. Seymen bırakmadı. Oyun devam ediyor. Seymen kaleye baktı. Sıyrıldı rakibinden. Çaprazda açısı daraldı. Pası kaleci Melih. Eliyle uzun gönderdi. Doğukan Döldeş savunmadaki dikkatli olan isim. Şimdi sıyrıldı rakibinden, pasını verdi. Tekrar Doğukan gol pozisyonu döndü vurdu. Recep karşıladı. Uzaklaştırdı Recep. Apo Doğukan gitti. Kendi topunu kazandı. Kaleye baktı. Şutunu çekti direğin dibinden dışarıya. Köşe vuruşu. Seymen. Pası Tolga. Son müdahale kimden? Tolga'dan son müdahale. Recep kullanacak taç atışını.
Uzun bir taç geldi yine Hasan'dan önce. Doğukan karşıladı orada. Bu kez diğer kanattan Emrah'la kullanacaklar taç atışını. Terse Recep şimdi. Uzaktan sert vuruşlar olan bir isim Recep. Taç atışı kullanacak şimdi. Biraz daha geriye gitmesini istedi Recep'in. Uzun bir taç Emrah, Doğukan karşıladı. Şimdi karşı karşıya pozisyon, Melih çıktı orada. Hakem kartıyla geldi. Kırmızı kart Melih. Melih kırmızı kart. Serkan yerde kaldı. Hakem tereddütsüz kırmızı kartını gösterdi. Son adam kaleci Melih. Serkan gole gidiyordu. Mücadelede bir birlik eşitlik devam ederken kaleci Melih kırmızı kartı gören isim. 6 kişi kaldı Buca Juniors. Kaleye Recep geçti. Sedat topun gerisinde. 2 kişilik baraj. Bütün hatlarıyla yüklendi İsmet Paşa. Sedat geldi. Dokundu. Serkan vurdu yandan out. Recep kullanacak kale vuruşunu. Recep uzun gönderdi. Doğukan'ın kontrolünde kaleci Barış. Şimdi Seymen. Pas hatası geldi Seymen'den Umut. Verdi pasını. Çıktı oradan. Şut açısı. Çaprazdan şut geldi Barış. Etkili geldi Buca Juniors. İkinci gole çok yaklaştılar. Doğukan. Verdi pasını Sedat. Serkan. Ayağının dışıyla Seymen'i düşündü. Zor bir top. Seymen'in çok gerisine giden bir top oldu bu. Emrah. Emrah Özkan'la mücadelesi taç. Uzun bir taç geldi. Tolga göğsüyle indirdi. Tekrar Tolga bıraktı Özkan. Özkan indi çizgiye. Özkan çaprazdan vurdu, direkten dışarıya çıktı. Recep kullanacak taç atışını, kalesini terk etti. Riskli pozisyon olabilir bu. Seymen. Koray'ın baskısı vardı. Kaan oyuna girdi Tolga'nın yerine. Kaan sıyrıldı rakiplerine. Kaan'dan mücadele gider. Pası verdi. Özkan vurdu yandan out. Oyuna girer girmez etkili başladı Kaan. Doğukan karşıladı kafayla. Kaan indirdi.
Hasan kullandı. Seymen karşıladı. Hasan yine karşıladı. Özkan. Serkan Emrah'la mücadelesi çizgide. Oyna dedi Koray. Kaan. Emrah top oyunda. Seymen. Verdi pasını Özkan. Ayağının dışına çok iyi verdi. Kaan çaprazda karşı karşıya vurdu. Recep çıkardı. İki hamlede eliyle hemen başlattı. Kaleci Barış kalesini terk etti. Doğukan uzaklaştırdı. Oyun devam ediyor Seymen. Verdi pasını şimdi. Çaprazdan şut Recep yine çıkardı. En direkt serbest vuruşu verdi hakem. Hasan topun gerisindeki isim. Direkt top kaleye gol sayılmayacak. Yerden gönderdi. Savunma dikkatli orada. Özkan'la şimdi hızlı hücuma çıkabilecekler mi? Kaan'ın çaprazı koşusu var. Özkan onu gördü. Hasan yine orada. Savunmanın bel kemiği Hasan. Yine kritik bir müdahale. Kaan kullanacak şimdi köşe vuruşunu. Seymen. Ortada Serkan bıraktı. Sedat. Tekrar Serkan. Uzaktan kaleye direkte patladı yine. İsmet Paşa şimdi Seymen vurdu. Savunmaya çarpan top. Taç atışı. İsmet Paşa kullanacak. Seymen Doğukan Döldöş kaleye baktı. Doğukan sert vurdu orada. Hasan'dan yine bir müdahale. Kaan da orada pozisyonu bekleyen isimdi. 6 kişi mücadele ediyor Buca Junior takımı. İsmet Paşa karşısında. Seymen, Kaan. Orada Koray araya girdi. Çıkarttı topu oradan ancak İsmet Paşa baskısından kurtulmak mümkün değil. Recep uzun gönderdi. Doğukan Döldöş taç. Bir birlik eşitlik devam ediyor mücadelede. Buca Juniors kullan tacasını Umut. Koray'la iki evre girmek istedi. Koray'ın son pası hatalı. Koray mücadeleyi sürdürdü, taç.
Dön dön dön.
Seymen ilk kontrolü iyi olmadı. Pasını aktardı Kaan. Verdi pasını Serkan. Serkan Umut. Taç atışı Kaan. Kaan Umut'un yaptığı müdahale. Kaan faulü aldı diyebiliriz orada. Hemen kullanıldı Serkan. Serkan'ın şutu savunmaya çarpan top. Bir köşe vuruşu daha. Ard arda köşe vuruşları. Hakem her an uzatmaları gösterebilir.
Kaan kullanacak. Direkt kaleyi düşündü ön direkte. Recep karşıladı. Şimdi Koray. Doğukan Döldeş orada Koray'ı çıkartmadı. Oyun devam ediyor. Sedat. Hasan gitti o noktaya. Umut. Müthiş bir mücadele orta sahada. Umut çıktı oradan. Hızlı hücuma çıkabilecekler mi? Sağ çaprazda sıyrıldı rakibinden derken Doğukan bırakmadı. Kaleci Barış. Uzatma dakikaları her an gelebilir mücadelede. Şimdi Serkan. Çaprazda karşı atak şut Recep çıkardı. 5 dakika uzatma ilave edildi mücadelenin sonuna. Seymen. Serkan pasını verdi Sedat.
Emre ara Emre.
Sedat. Serkan indi çizgiye. Bastı topa. Emrah karşısında, Emrah bırakmadı. Koray'ı uzaklaştırdı, taç. Doğukan kullanacak taç atışını Özkan. Verdi pasını, Serkan yetişebilecek mi? Sert çevirdi içeriye. Kaan'dan inanılmaz bir pozisyonu kaçırdı. İsmet Paşa takımı Kaan'la. Mutlak pozisyon değerlendiremedi. Sedat'ın yaptığı müdahale. Okan. Doğukan. Sedat. Verdi. Kaan'dan klas pas denemesi geçmedi orada. Top oyunda. Kaan şimdi. Verdi pasını Serkan çaprazdan şut, gol geldi. İsmet Paşa yüklendi, yüklendi, yüklendi. Sonunda golü buldu. Skor 2-1 oldu. 6 kişi mücadele eden Buca Juniors karşısında Serkan'ın golü yine.